Bir önceki videoda e, buradaki hesaplamaları yapmıştık. E, referansları, hücre referanslarını girerek buradaki hesaplamaları gerçekleştirdik. Buradakileri de gerçekleştirmiştik. E, sizler de buraları e, hesaplayacaktınız. E, kendi rakamlarınızı da girebilirsiniz ya da aynı girdiyseniz buradakilerle karşılaştırabilirsiniz. E, şimdi e, bu dersimizde referans tiplerini göreceğiz. İki tane hücre referans tipimiz var. Bir tanesi e, göreceli dediğimiz referans. Diğeri de mutlak ya da sabit dediğimiz referans tipi. Şimdi bunu anlatmaya çalışacağım. O, o yüzden şuradaki hesaplamaların hepsini, formüllerin hepsini silelim. Şunları da seçelim ve delete'e basarak silelim. Bir tek elimizde bu kalsın. Şimdi biz burada ne yapmıştık? Ee, toplamların e, hesaplandığı B on hücresinin üzerindeki beş tane hücreyi toplamıştık. Buradaki hesaplama e, bir göreceli referans tipi. Yani ne demiş oluyoruz? Buradaki toplamın üzerindeki beş alanı topla. Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Buradaki e, formülü kopyala diyerek kontrol C ya da kopyala deyip şu şekilde kontrol V yaparsanız buraya da aynı şekilde şimdi bakalım. E, formülü kopyalamış olduk. Ne demiş olduk? Dolayısıyla C onun üzerindeki beş tane hücreyi topla. Yani göreceli olarak yapıyor. Bu B'de olduğu için B'nin üzerindeki beş taneyi alıyor. Bu C'de olduğu için C'nin üzerindeki beş taneyi alıyor. Dolayısıyla göreceli, yani her e, sütunda farklı bir hesaplama var. Ama mantık aynı. Şimdi de buraya yapıştıralım. kontrol V diyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer de D'leri toplamış olduk. Aynı şekilde yine Nisan için de aynısını yapabiliriz. Kopyala ve yapıştır. kontrol C, kontrol V. Gördüğünüz gibi bu sefer de E'leri toplamış oldu. Şimdi de dilerseniz şunları toplayalım. Burada biz ne demiştik? Çift tıkladım. Eşittir. Artık elle yazmak zorunda da değiliz. Şu şekilde seçebilirim. Yani eşittir B beş artı C beş artı D beş artı ve E beş. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi kiralarımın toplamı altı bin. Kopyaladım. Kontrol C, Kontrol V. Doğalgaza bin yedi yüz elli lira ödemişim ilk dört ayda. Tekrar Kontrol V, Kontrol V, Kontrol V. Gördüğünüz gibi bu sefer de göreceli olarak dört sütunu topluyor. Yani bunun solundan dört sütunu topla demiş oluyorum. dört sütunu topla. Dolayısıyla konuma göre göreceli olarak bir hesaplama yapıyor. Yine bunu kopyala diyelim. Buraya da yapıştır diyelim. Gördüğünüz gibi benim toplam masrafım on altı bin iki yüz beşmiş. Örneğin şurada da beş tane rakam olduğunu varsayalım. on, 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 on ve on. beş tane rakam girdim ve bunları toplayacağım. Şuradaki formüle geliyorum. Ne diyorduk? Üste doğru beş rakamı topla. Dolayısıyla buradan copy'yi buraya kopyala, daha doğrusu yapıştır dediğim zaman gördüğünüz gibi beş alanı toplamış olduk. Şimdi gelelim mutlak ya da sabit e, referansa. Diyelim ki biz burada bir yüzde hesaplamak istiyoruz. Yüzde diyorum başlık olarak. Şimdi ben kiramın toplam masrafım içindeki oranını hesaplamak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Yine çift tıkladım. Olmazsa olmazımız var. Eşittir. Ne diyorum? altı bin yani F beş bölü toplam. Enter yaptım. Gördüğünüz gibi yüzde otuz yedisi benim masraflarımın kiraya gidiyormuş. Tamam, yine aynı mantıkla biz kopyalayalım formülü. Kopyala dedik ve yapıştırdık. Kontrol V. O burada bir hata aldık. Peki ben yine yapayım. Kopyala, yapıştır. Gördüğünüz gibi burada da bir hata aldık. Peki bu hatayı niye aldık? Tıklayalım bakalım. Burada ne diyorduk biz? Ee, göreceli referansta. Ne diyorduk? Hemen solundaki hücreyi toplama böl. Yani bir, iki, üç, dört, beş e, hücre aşağıdaki rakamla böl. Peki aynı mantık burada nasıl çalışıyor? Gördüğünüz gibi hemen solundaki hücreyi bir, iki, üç, dört, beş. Ama beşte boş, hiçbir şey yok. Dolayısıyla sen bir sayıyı sıfıra bölüyorsun diyor ve hata veriyor.
Herhangi bir sayıyı sıfıra bölemiyoruz. Dolayısıyla aynı hatayı almış oluyoruz. Şurada da bakalım. Ne diyoruz? Solundaki hücre ve bir, iki, üç, dört, beş aşağıdaki sayıya böl. Gördüğünüz gibi burası da boş olduğu için sen bir sayıyı sıfıra bölüyorsun diyor ve hata veriyor. Oysa ki bizim yapmamız gereken neydi? Şuradaki hemen burada olduğu gibi hemen solundaki e, hücredeki yani F beşteki sayıyı şuradaki toplama bölmekti. Yani burası hep sabit, değişmiyor. Yani hangi hücrede olursam olayım şurayı şuraya bölmek zorundayım. Buradaki değeri, soldaki değeri. Yani buradakinde de şu değeri buna bölmek zorundayım. Dolayısıyla sabitlememiz gerekiyor. Bunu peki nasıl yapıyoruz? Çift tıkladım. F'nin başına dolar işareti koyuyorum. Yani dolar F dolar on diyorum. Artık sen bunu hep sabit alacaksın diyorum. Enter yaptım. Buradaki değer değişmedi ama copy, kopyala, kontrol C, kontrol V yaptım. Gördüğünüz gibi bu sefer formül çalıştı. Solundaki hücre ve burası. Burada da aynısını yapalım. Kopyala. Kopyala. Yapıştır. Tekrar yapıştır. Ve tekrar yapıştır. Buraya da tekrar yapıştır. Gördüğünüz gibi bu da yüzde yüz oluyor. Aradaki fark bu şekilde. Sabit e, ya da mutlak e, referansı hızlıca yazmak için aslında bir kısa yol da var. Şöyle siliyorum burayı. F beş bölü yine toplamı seçiyorum. Seçtim F on ve F onun içine gelerek F dört tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi hızlıca sabit referansı bu şekilde ekleyebiliyorum.